Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Brawl Stars. Arkadaşlar Brawl Stars'ını hemen anlatayım. Brawl Stars böyle bir savaş oyunu. Karakterler falan var. Oyunda şu anlık altmış beş karakter var. Oyunda kan yok bu arada. Yani uygun bir şey. Arkadaşlar Brawl Pass diye bir şey de var. Brawl Pass'te paranız varsa veya buradan biriktirerek, elmas biriktirerek buradan Brawl Pass alıp yeni karakterler alabiliyorsunuz. Eskiden oyunda kutular vardı. Oradan karakter çıkarıyordunuz. Ama artık krediler var. Kroma krediler de var. Kroma kredi sa- sayesinde artık şey yapabiliyorsunuz. Ee, kromatik savaşçı alabiliyorsunuz. Bir de bir şey diyeyim. Bu Brawl Stars bayağı iyi bir oyun aslında. Ben her gün oyn-, oynay-, oynama fırsatım varsa oynay-, oynuyorum. Siz, sizin de seveceğinize inanıyorum. Bir de elmas, oyunda elmaslar var. Dediğim gibi üst kademeyi almak için elmas biriktiriyorsunuz. Elmasları da ya Brawl Pass'ten alıyorsunuz ya da, e, para verip oyundan alıyorsunuz. Dükkandan şuradan para verip alabiliyorsunuz. Arkadaşlar lafı fazla uzatmadan bence maça gelelim. Ben bir de şunu söyleyeceğim. Oyundaki bütün karakterlerin adı var. Mesela söyleyeyim. Edgar, Shelly, Colt. Yani bayağı bir karakter var. Sayılmaz. Arkadaşlar yanımda Toprak var. Merhaba de Toprak. Toprak.
Merhaba.
<laughs> Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağım dediğim gibi. Arkadaşlar bu arada bu seriye çok güzel olacak. Belki siz Brawl Stars seviyor olabilirsiniz. Bazılarınız da sevmiyor olabilir. Ama bilmiyorum, sevenler için çekiyorum bu videoyu. Arkadaşlar oyunda bir sürü karakter var dediğim gibi. Şimdi Tara ile oynay- oynayalım bir maç. Arkadaşlar bir de oyunlarda aksesuarlar falan var. Aksesuarlar sayesinde e, oyunlarda böyle maç yaparken falan böyle daha iyi vurmanızı falan sağlıyor. Daha uzatmanızı falan, yani karakterin özel gücü diyelim bunu. Yıldız gücü de her zaman yanınızda olan şey. Yani diyelim ki mesela menzilin e, yani menzil değil de işte mermin daha hızlı doluyor. Karakterin kişisel şeyleri işte. Yapıyoruz. Arkadaşlar bu arada internetim biraz kötü, ondan biraz şey böyle ah öldüm. Ondan biraz kötü oynayabilirim. Eksi yersek sıkıntı yok. Size feda olsun.
Arkadaşlar bu arada bu öğretim maçı yani. Burada fazla maç yapmayacağız. Bu ilk seri ve brawl stars nedir, nasıl oynanır videosu. Ondan sıkılabilirsiniz. Allah oğlum nasıl öldüm ben ya? Arkadaşlar eksi yedik.
Kenara sıkıştı.
Eksi yedik, size feda olsun. Boş ver. Arkadaşlar bu arada oyunlarda kupalar var. Buradan şey de böyle adı neydi? Kupa yolunda böyle şeyler, böyle ödüller var. Bir de güç puanları sayesinde karakterleri güçlendirip canını ve e, vuruşunu daha fazla yapabiliyorsun. Arkadaşlar bir maç yaptım. E, oldukça güzel bir oyun. Bence sizin de yüklemenizi tavsiye ederim. Bu video biraz kısa oldu çünkü bu öğretim maçıydı filan. Öğretim videosuydu. Ondan ondan fazla fazla maç atmadım. Hatta bir maç attım. Bir şey bir şey yoktu yani. Arkadaşlar yavaştan videoyu bitirelim. İzle, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.